Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle yeni aldığım minişleri tanıtacağım. Şu an yanımda kardeşim var. Merhaba de.
Merhaba.
Evet. Ee, bu baykuş miniş. Dört tane aldım. Bu balina miniş. Bu e, neydi adı ya? Penguen miniş. Bunun adı neydi unuttum.
Koala.
Tamam. Koala miniş. İşte öyle. En çok sevdiğim bu. Çünkü bunu çok seviyorum. Bizi sevmiyormuşsun. Bizi sevmiyormuşsun. Bizi sevmiyormuşsun. Sizi de seviyorum ama ondan çok seviyorum. En çok, ikinci en çok sevdiğim ise penguen. Ay. Beni sevmiyormuşsun. Beni sevmiyormuşsun. Üçüncü en çok sevdiğim de sen. Ya ha. Beni sevmiyormuşsun. Seni aşıyorum. Yani dördüncü olarak. Tamam. Bu da kardeşimin de. Hayır. Hayır. Görüşürüz. Bir, iki, üç. Söyle hadi bir dakika. Bir, iki, üç. Görüşürüz.